Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber nasıl Roblox'a girebiliriz onu söyleyeceğim. Arkadaşlar ilk TapTap'ı indiriyoruz. Yani şunu indiriyoruz. Sonra Proton V P N'i indiriyoruz. Proton V P N e, Roblox kurunca olacak. Burada Get'e tıklıyorsunuz. Ee, arkadaşlar benim şey dosyayı indireceğim de. Yani arkadaşlar şimdi bunu size sitesine atacak. Arkadaşlar size bir dosya gelecek, onu kuracaksınız. Mesela açılıyor arkadaşlar. Siz en iyisi Google'a TapTap yazarak TapTap'ı kurun arkadaşlar dosya olarak. Şunları bir sileyim arkadaşlar. İzin ver diyeceksiniz isteyenler. Arkadaşlar burada Roblox'u play diyeceksiniz. Continue. Ama ya ben de Roblox indirili ve V P N şu an açık olduğu için ben girebiliyorum. Görüşürüz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.